Evet, Dumlupınar Şehitliği'ne geldik. Biraz akşam saati. <clears throat> Ama güzel bir saat oldu. Şöyle şehitliğin girişindeyiz. Üst tarafta çok heybetli bir Mehmetçik anıtı. Alt tarafta şehitliğin diğer unsurları. Evet, yavaş yavaş inceleyelim. Şehitliğe girişte hemen sağ tarafta 3 komutanın anıtını görüyoruz. Burada İsmet İnönü, Mustafa Kemal'i ve Fevzi Çakmak'ı görüyoruz. Türk Birliği'nin, Türk kudret ve kabiliyetinin, Türk vatanseverliğinin çelikleşmiş ifadesi olduğunu, ordumuzun burada temsil edildiğini görüyoruz. Yine şehitliğin sol tarafında ise milleti temsilen bir anıt var. Burada erkeğiyle, kadınıyla, çocuğuyla, yaşlısıyla, genciyle birlikte hareket ettiğimizi gösteriyor. Dolayısıyla sağ taraftaki ordu, sol tarafta millet, ordu ve millet el ele bu zaferi kazandık diyor. Şimdi şehitliğe girdiğimizde kitabeleri görüyoruz. Şehitliğin sağ tarafında girişte hemen sağda bir parsel var. Bu parsel Bozüyük, İnönü, Polatlı, Sakarya, Bilecik, Söğüt, Afyon ve Büyük Taarruz şehitliklerinden getirilen toprakla oluşturmuştur buradaki parsel. Yine şehitliğin sol tarafında bir diğer parseli görüyoruz. Bu parsel de bizim için çok büyük önemi olan Çanakkale'de Anafartalar, Conkbayırı, Arıburnu, Edirne, Balkan, Antep savunması, Erzurum Tabyası şehitliklerinden getirilen topraklardan da burası meydana gelmiş. Evet, şehitlikte Türkiye'nin, Türk topraklarının dört tarafından gelen şehitlerimiz için temsili mezar taşlarını görüyoruz. Sağ tarafında Allah yolunda şehit olanlara ölüler demeyin, bilakis onlar dirilerdir. Fakat siz anlayamazsınız diye Bakara Suresinin 154. ayeti ve yine Şehitler Allah'tan şunu isteyeceksiniz. Ya Rabbi bizi tekrar dünyaya gönder ve senin uğrunda bir kere daha şehit olalım diye hadisi şerif gösterilmiş. Evet, buraya girdiğimizde yine birçok yerden gelen 40 yaşında, 30 yaşında, 20 yaşında bir sürü şehit için burada temsili mezar taşları var. Evet, biz millet olarak kadın erkek birlikte çalıştık. Burada 3 tane kadın şehidimizin anıt mezarları. Manisa Akhisar'dan Ahmet kızı Ayşe ki 19 yaşında, Kütahya Emel'den Halil kızı Zeynep 20 yaşında ve Aydın merkezden de Yusuf kızı Fatma'nın 21 yaşında burada şehit olduğunu belirtiyor. Bu şehitlikteki çok önemli olaylardan bir tanesi de baba oğul anıtıdır. Hemen kaideye doğru tırmandığımız merdivenlerin sol tarafında bir Mehmet'i omuzlamış başka bir Mehmet dediğimiz olay. Bu olay şu: oğlu Mehmet 8 yaşındayken 1912 yılında Balkan Savaşı'na katılan Galiçya, Hicaz, Yemen, Kafkasya savaşlarında cepheden cepheye 11 yıl koşarak çarpışan, Doğu cephesinden Kurtuluş Savaşı'na katılan ve Dumlupınar Başkomutan Meydan Muharebesi'nde 19 yaşındaki alay sancaktarı oğlu ile karşılaştıktan sonra 31 Ağustos günü şehit düşen Çetmeli Kara Ali Çavuş'un muhteşem destanını göstermekte burası. Oğlu Kahraman Onbaşı da 9 Eylül'de İzmir'e giren birliklerin başında şehit düşmüştür. Evet, yıllar sonra burada karşılaşmışlar ve maalesef baba oğlunun kucaklarında vefat etmiştir. Oğlu da İzmir'e girişte vefat ediyor. Evet, kaide oldukça yukarıda ve dik merdivenlerle çıkılıyor. Şöyle hem kaideyi göstereyim hem de aşağıdaki görüntüyü. Buradan yukarıya doğru
Nasıl
tırmanıyoruz.
Allah şey gibi.
Evet. Çok güzel bir manzarayı görüyoruz. Evet, oldukça heybetli bir Mehmetçik anıtı. Burada sanki ufukları gözlüyor.
Evet, arka tarafta ana yolu görüyorsunuz. Bu İzmir yolu. Afyon İzmir yolu.
Efekan abi, Atatürk'ün mezarı nerede?
Evet. Şehitliği de şöyle kısaca görmüş olduk. Evet, kahraman askerler. Ruhlarınız şad olsun.